Arkadaşlar bugün Warzone Mobile'de Base Camp içerisinde yer alan ücretsiz kaplamalara bakacağız. Özellikle ücretsiz Victus X M R kaplaması. Bir de arkadaşlar burada görmüş olduğunuz Basilisk silahımız var. Bunun ikisinin kaplamasını açacağım. Operatör kaplamasına çok gerek yok. Hani benim zaten daha güzel operatörlerim var. Ama buradaki silah kaplamalarını açıp oyun içerisinde nasıl göründüğüne bakacağız. Ama öncelikle şu K-Boom göreviyle açtığım bir tane araç kaplaması var arkadaşlar. Hemen onu sizlere göstermek istiyorum. O da oyun içerisinde gerçekten güzel görüneceğini düşündüğüm bir kaplama. İşte bu arkadaşlar. Bu aracımıza çok güzel bir kaplama var. Bunu da ücretsiz alıyoruz tabii ki görev yaparak. Bir bakalım oyun içerisinde bu araç nasıl görünüyormuş. Bir onu görelim. Şimdi aracımız bu. Araca bindiğimde muhtemelen kaplaması değişecek arkadaşlar. Hemen biniyorum. Of be, işte alev alev abi, gerçekten çok hoş görünmüyor mu ya? Mükemmel. Görüyorsunuz bu kaplama gerçekten ücretsiz ve bu kadar güzel olması çok inanılmaz arkadaşlar. Hani benim tab- tabii ki daha önceki şeyde kaplamalarım vardı arkadaşlar. Mesela parayla aldığım kaplamalar bu kadar güzel görünmüyordu ama bu gerçekten oyun içerisinde çok şık görünüyor. Gayet güzel arkadaşlar. Gayet sevdim. Baksana abi şuna. Bir de buna grafik güncellemesi geldiğinde bu araba daha da güzel görünecektir. Çünkü şu an bu desenler biraz soluk gibi görünüyor. Muhtemelen grafik güncellemesinde bunu çok daha güzel görebileceğimizi umuyorum arkadaşlar. Gayet güzel. Bir tekerine sıkalım. Tekerine. <laughs> Abi çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Neyse arkadaşlar, döndük tekrar Base Camp'e. Base Camp'te şimdi ben Victus X M R silahıyla Basilisk'i alacağım. Ama bunun için tabii ki arkadaşlar bize madalyon lazım. Benim kaç madalyonum var? Bunu görevlerden görebiliyoruz. on sekiz madalyonum var. Üstte görüyorsunuz zaten. Burada görevlerden kazandığımız madalyonlar var. Madalyon mu? Madalyon mu? Neyse işte. Ondan bir tane bir şey arkadaşlar. Benim on sekiz tane var. iki tane buradan store'a girdiğimde Base Camp'ten iki tane kaplama çıkarma şansım var mı? Yok. Evet, bir tane varmış. Basil, Basilisk'i çıkaramıyoruz arkadaşlar. Onu yanlış olmasın. on bir tane burada Victus X M R'a harcayacağız ve o zaman beş tanesinde şu helikoptere harcarız. Helikopterin de oyun içerisindeki görüntüsüne bakarız arkadaşlar. Şimdi o zaman ne yapıyoruz? Ee, Victus'u alıyorum abi. on bir buradan madalyon vererek aldık. Bunu alıyoruz. Victus X M R Base Camp Tap to Connect diyoruz. Açtık. Güzel. Tamam. Şimdi bunu açtık arkadaşlar. Bir de şurada gördüğümüz helikopterin kaplamasını açalım. Bakalım, bunu da açıyoruz. yedi tane varmış bizde madalyon, beşini kullandık. Tamam, şimdi bunu da açtık arkadaşlar. Okey. Şimdi araçlarımızda hemen şuradan hemen helikopterimizi görelim.
Customize edelim ve şunu seçelim. Aslında bizim diğeri de güzelmiş de bu da güzel. Yani ikisi de fena görünmüyor arkadaşlar. Şunu seçelim ve tamam diyelim. Şimdi arkadaşlar silahlarımızdan giriyorum. Warzone loadout'una giriyorum. Burada custom loadout, yeni bir loadout oluşturuyorum. Hemen şuradan sniper'ı geçiyoruz. Victus X M R ve seçiyoruz. Oyunun bize bedava vermiş olduğu Victus'a geçiyoruz arkadaşlar. Bunu seçiyoruz. Başka bir şey seçmemize gerek yok da şunun yerine de F T E C sayıcı seçelim arkadaşlar. Şöyle dursun, tamam. Hatta F T E C tamam, böyle dursun. Hiç karıştırmayalım arkadaşlar. Direkt oyuna gireceğim ve sizlere göstereceğim silahın kaplamasını. Evet arkadaşlar, oyun içerisinde böyle görünüyor bu kaplama. Abi bence hoş ya. Gerçekten ücretsiz bir kaplamanın bu kadar güzel görünmesi falan. Yani skopa bakın, etrafı sarı sarı görünmesi de çok güzel. Abi çok güzel ya. Keşke böyle hep haftalık ödüllerde falan alabileceğimiz çok güzel kaplamalar gelebilse. Ama tabii ki arkadaşlar yani bu Basecamp ödülleri çok sık değişmiyor. Haftalık görevler değişse de Basecamp ödülleri çok sık değişmiyor. Onun için ben şuradan sniper'cılık oynayacağım. Hemen şuradan şöyle bir, bir çakalım. O buradan yedik. Başka sniper var abi. Başka sniper var. Şunu bir öldürdük. Nice. O da gitti. Bak orada sniper'ı gördüm. Vay enayi. Ulan millet sniper'cılık oynuyor bu arada. Şuradan bakalım. Bu arada bunda susturucu var. O da gitti. Bakalım. Millet sniper'cılık oynuyor bizim gibi aynı. Hadi yenile, haydi yenile, haydi yenile. Hadi. Hadi. <laughs> Hadi lan, o da gider mi diye düşündüm ama gitmedi. Ulan nasıl vuramam? Nasıl vuramam? Nasıl vuramam? Ben nasıl, ben nasıl, ben nasıl vuramam? Neredesin? O da gitti. Sniper'cılık güzelmiş ya. Sevdim bu işi. Kaçma lan. Yalnız biri de ben, bana vuracak. Burada çok boş bekliyorum çünkü. Evet, mermimiz bitti. Sniper mermisi. Hemen bana biri mermi atsın. Hemen biri, biri mermi atsın. Mermimiz bitti. Mermi bitti.
Me hicieron desplegando cobertura.
Geriden biri ateş etti. Evet, oradaymış. Öldürdüler onu zaten. Tamam, mermi bitti. Mermi alabilmek için adamlara rush yapmam lazım veya loadout'ları açmam lazım ama şu anda mermim yok arkadaşlar. Evet, mermi arıyoruz. Mermi, mermi, mermi. Burada mermi var mıdır? Mermi çıkar mı? Bana ekmek çıkar mı burada? Ekmek çıktı ama adam bizi öldürdü. <laughs> Ama güzel yani, kaplama gerçekten hoş arkadaşlar. Şunun üstüne düşebilir miyim? Düştüm. Tamam, şurada ben bir yatayım. Kaplamaya bir bakayım. Vay anam vay vay. Abi ekrana sığmıyor bu arada kaplamaya bakarken. iPad'in ekranı böyle kare olduğu için tam sığdıramıyorum şeyi, kaplamayı. Ama nice arkadaşlar, çok iyi. Kaplama çok güzel. Ama benim zaten Victus'ta daha bundan daha güzel bir kaplamam var arkadaşlar. Hangisi derseniz e, bu şeyle gelen Zeus kaplaması dediğimiz o ışıklı ışıklı, o daha güzel de tabii ki. Ama ücretsiz bir kaplamanın bu kadar güzel olması da beni gerçekten çok sevindirdi arkadaşlar. Gayet başarılı. Ulan uçağın üstüne çıkamıyor muyuz? Şurada adamlar var. Şimdi buradan adamlar gelecek abi. Evet geldi. <laughs> O burası tehlikeli yalnız. Harita bölgesi ya. Oradan pek bir ekmek çıkmaz gibi bize ama dur bakın. O da gitti. O gitmedi. What? Sniper. Sniper neredesin? Bir yerde sniper var. Gitmedi. Yaralandı. Neredesin o sniper, neredesin? Şuradan aradan aradan baksak olmuyor mu? Sağımda biri var. Sağımda biri var. Neredesin? Neyse ben ona bakmayayım abi. Ben şuraya odaklanayım. Bak bak bak. Aa geldi. <laughs> Tamam, sıkıntı yok. Çok eğlenceli arkadaşlar. Şu anda yüz yirmi dört öldürme. Yani benim on öldürme sadece sniper'la böyle pusarak yapacak bir şey yok. Sonuçta sniper'ız arkadaşlar. Bak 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 oradan bakıyor bak. Hadi be. Neredesin? O gitti. Şu kalkanın arkasından bakıyor da onu öldürmüşler. Tamam neyse. Arkadaşlar bir de son olarak helikopteri göstereyim, tamamdır. Şimdi ben buradan helikoptere dalıyorum ama benimle birlikte helikoptere gelenler var arkadaşlar. Sıkıntı çıkarabilirler bana. Şimdi şuradan hemen hemen biz ne yapalım? Şunu bir açalım. Okey tamam, nice. M dördümüzü aldık. Şuraya bir inen vardı ama nerede? Neyse şimdi arkadaşlar helikopter bu. Bir binelim, kaplamasına bir bakalım.
Evet, kaplamayı değiştirdik. Gayet güzel görünüyor. Arkadaşlar çok güzel. Gerçekten kaplamayı beğendim. Bir de havada bakalım şöyle. Ha, bir tane adam geldi. Neyse. Şöyle bir havada bakalım. Oğlum havada yönüm... Aa, havada kendimize bakamıyoruz. Ulan bir dakika, airstrike geldi bu arada. Şöyle şuraya ben bir iniş yapayım. İnerek bakayım arkadaşlar. Yoksa tam böyle etrafını göremiyorum. Bir de bindiğimde arkadaşlar uzaktan gösteriyordu. Yani tam böyle göremedik ama şöyle şu yolun ortasına bir indirelim. Okey, bir inelim. Vay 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 tosun o. Abi çok güzel durmuyor mu ya kaplama gerçekten, arka pervanesi falan. Arka pervanesi çok hoş. Abi adamlar öyle bir yapmış ki oyunu gerçekten çok iyi ya. Yani fizikler, animasyonlar falan çok iyi duruyor. Bunun camı kırılıyor mu? Aa, camı kırılıyor. Ne güzel lan. Bak camın biri gitti. Gayet güzel yapmışlar abi adamlar. Sevdim bu işi. Sevdim seni bir ke... Ulan bunun da dürbünü falan çok iyi ya. Baksana. Tabii ben vurabilirsem o ayrı bir şey. Bu bot. Tamam. Sıkıntı yok. Çok eğlenceli. G G. Evet arkadaşlar. Bir de bunun patlamış haline bakacağız. Bir patlamış haline bakalım. Patlar mı acaba? Bir dakika, Allah nereye gitti? Oğlum ne ara indin lan, göremedim, <laughs> patladı bile. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.